Niye öyle konuşuyorsun? Bundan hiç hoşlanmadım. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Arkadaşlar asla birbirinden kopmaz. Sensiz yaşayamayacağımı çok iyi biliyorsun sen.
Hadi ama bu hiç adil değil.
Aşkta ve savaşta her şey mübahtır dostum.
Aslında aşkımın hayatındaki mutluluğu dolduracağıma dair kendime söz vermiştim ama ilk adımda başarısız olmuş gibi hissediyorum kendimi.
Umutsuzluğa kapılma dostum. Bundan daha iyi bir yüzük bulacaksın.
Güven bana, hiçbir şey senin yüzünden olmuyor. Eğer o kadar mantıklı ve zeki olsalardı, sen söylediğin için bazı şeylere dikkat ederlerdi. Güven bana, hiçbir şey senin yüzünden değil.